Merhaba arkadaşlar, ben Onur Soğuk Hoca. Artık rehberlik videolarına da başlıyoruz. Biliyorsunuz sınava az bir süre kaldı. Bu videomuzda iki bin yirmi bir T Y T Türkçe nasıl olacak? Zor mu olacak? Kolay mı olacak? Sınavı nasıl etkiler? Onların üzerine konuşacağız. Ama bu değerlendirmemi yapmadan önce size şunu söylüyorum. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem ders videolarından hem bu tarz rehberlik videolarından ilk siz haberdar olun. Şimdi gençler, iki bin yirmi T Y T Türkçe gerçekten zorlayıcı bir sınavdı. Hatta sınav bittikten sonra sosyal medyada ben ilk defa matematik dersinden başka bir dersin bu kadar konuşulduğuna şahit oldum. O derste neydi? Türkçeydi. Hatta geçenlerde bir tweet attım. Bayağı da ilgi gördü. Dedim ki iki bin yirmi bir T Y T Türkçe, e, Ö S Y M sınav tarihinin en zor Türkçe testiydi. iki bin yirmi bir T Y T Türkçe o kadar zor olmayacaktır. Görece daha kolay olacaktır dedim. Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi T Y T Türkçe'de Türkiye ortalaması on dört nete kadar düştü ki daha önce bu kadar düşük bir net ortalaması sınav tarihinde görülmemişti. E, bunun nedeni neydi? Biliyorsunuz geçen sene salgın koşulları nedeniyle sınavın yüz altmış beş dakikaya çıkartılması, bununla beraber T Y T'deki paragraf soru sayısının yirmi bir yirmi ikiden yirmi altı yirmi yedilere çekilmesi ki hatta metinlerin de gerçekten bir hayli zor olması nedeniyle T Y T Türkçe geçen sene öğrencilerin en çok zorlandığı kısım olmuş idi. Ki Türkçe testinin bu denli zor olması sınavın tamamını da ne yapıyor arkadaşlar? Ee, etkiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki öğrencilerin yüzde doksanından fazlası sınava Türkçe ile başlıyor ve Türkçe testi zor olduğu zaman sınavın geneli de etkileniyor. Peki iki bin yirmi birde yani bu yıl, e, T Y T Türkçe testi nasıl olacak? Nasıl gelebilir? Şimdi ben bir kere sınavın tekrardan ki açıklandı biliyorsunuz kılavuzda yüz otuz beş dakika olarak açıklanmasıyla beraber, e, paragraf soru sayısının yirmi altı yirmi yedilerden tekrar yirmi yirmi bir bandına ineceğini düşünüyorum. Bununla beraber dil bilgisi soru sayısı da yediden on bir on iki bandına çıkacaktır ve bu öğrencileri rahatlatacaktır. En azından sınav süresi açısından rahatlatacaktır. Bir de o kadar yoğun fazla paragraf, e, sorularının arka arkaya gelmesi sizi yormayacaktır. E, bir de dediğim gibi geçen sene hakikaten zordu. Ben bu sene T Y T Türkçe'nin geçen seneki kadar zor olacağını düşünmüyorum. Ama bakın burada bir şeyi de belirtmek istiyorum. Bu T Y T Türkçe kolay olacak anlamına lütfen gelmesin. Benim burada bahsettiğim iki bin yirmi T Y T Türkçe'ye göre iki bin yirmi bir T Y T Türkçe'nin yapılabilirlik oranı daha yüksek olabilir. Mesela ortalama on dört değil de on beş on altı netler civarına gelebilir. Peki burada neyi baz almanız lazım T Y T Türkçe'nin nasıl olacağı noktasında? Bence iki bin on dokuz T Y T Türkçe ile iki bin on sekiz T Y T Türkçe sorularına bakarsanız ikisi ayarında bir, e, T Y T Türkçe sınavının olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama şunu da unutmayın, sınava az, e, süre kaldı.
T Y T'nin kritik testi Türkçedir. Lütfen paragraf soru çözümlerinizi aksatmayın. Anlam soruları son derece önemli. Bununla beraber dil bilgisinden eksikleriniz varsa özellikle ses, yazım, noktalama üçlüsüne dikkat edin. Buradan banko sorular geliyor. Ve geçen seneki sürprizlerden birisi de ses bilgisinden soru gelmemesiydi arkadaşlar. Bu sene ben ses bilgisinden de soru geleceğini düşünüyorum. Yani sonuç itibariyle iki bin yirmi bir T Y T Türkçe iki bin yirmiye göre daha kolay olabilir. Ama bu demek değildir ki çok kolay olacak, T Y T Türkçeyi çok rahat yapacağız anlamına da lütfen gelmesin. Geçen seneye göre daha rahat bir sınav bekliyorum ama sizler kalan sürece sürede özellikle dil bilgisi eksiklerinizi kapatın. Cümle öğeleri, cümle türleri, bakın bu konularda çok önemli. Buralardan fiilimsiyi Ö S Y M son yıllarda çok seviyor ve her yıl soruyor. Fiilimsi konusuna dikkat edin. Bu tarz konulara dikkat ederek ve son zamanlarda da bol bol T Y T Türkçe denemesi çözerek arkadaşlar sınav hazırlığınızı sürdürün. Sonlara doğru da özellikle iki bin on dokuz iki bin on sekiz T Y T Türkçe soruları çözmenizde, hemen akabinde Y G S sistemindeki son birkaç e, yılın çıkmış olan çözmenizde fayda var arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi siz yeter ki çalışın ve iyi insan olun. Hepinizi seviyor, gözlerinizden öpüyorum.